Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Derman ve Akay'la beraber koyun sürülerinin yanına gideceğiz. Daha doğru çıktık şimdi. Koyun sürülerimiz de hemen şurada. Amcamların koyun sürüsü arkadaşlar. E biliyorsunuz bunlar hiç koyun sürüsü görmedi. Hatta geç bile kalındı. Normalde koyun sürüsünün içinde büyüseydiler, yetişseler daha iyi olurdu. E ama ben e, köye gitmediğim için e, bunlar burada e, yazın hayvanlarımız da yaylaya çıkıyor. Bunlar daha çok küçüktü, köye de göndermedim. Kendim bakmak istedim. Dermanın amanetleri bunlar. O yüzden şimdiye nasip oldu. İlk kez koyun sürüsüyle karşılaşacaklar. Yani nasıl tepki verecekler inanın ben de çok merak ediyorum. Yani önce şaşıracaklar mı veya bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi koyun sürümüze doğru yaklaşıyoruz. E, Dino'yu falan getirmeyi düşündüm aslında ama arkadaşlar e, koyun sürüsünün yanında amcamların köpekleri var. E, dişiler var. Lesi dişi var. E, bir kulaklı dişimiz vardı, o var. Gel hadi lan hadi. Bir de şila dişi var. E, bir tane de e, bir erkek köpek var. O da yeni geldi. E, ben de onu uzaktan gördüm. İlk kez göreceğim yakında. Ben de merak ediyorum. O erkek köpek olduğu için getirmedim. Yoksa köpeklerden birini getirecektim. Ve özellikle Dino da olabilirdi. Ama dediğim gibi o yüzden getiremedik. Şimdi koyun sürüsüne doğru yaklaşıyoruz. Köpeklerde sorun olacağını sanmıyorum. O bir tane erkek var. Dediğim gibi o da büyük. E diğerleri de dişi. Bir sorun olmaz sanırım. Gerçi ben yine her an tedbirli olacağım. Yanlarında olacağım ama koyun sürülerini de böyle tanımaları lazım. Görmeler lazım. Bundan sonra e, bunun için fırsatlarımız olacak. Sürülerimiz burada olduğu için her fırsatta böyle koyun sürülerine getireceğim bunları. Zamanında alışsınlar. Daha fazla büyümeden. Yoksa geç kalabiliriz. Özellikle Derman ne yapacak? Yani Ayka bilmiyorum. Saldırır mı? Bir şey yapar mı? Aha, gel gel Derman buraya gel. Derman Derman. Buraya gel. Gel oğlum gel. Köpekler bizi fark etti. Gel Derman. Derman. Hayır oğlum gel gel. Gel yanıma. Evet, o bahsettiğim erkek olan köpek şu beyaz olan. Böyle yavaş yavaş yaklaşırlarsa bir sorun olmaz. Derman! Derman! Dermanı zapt etmek biraz zor. Ondan korkuyorum açıkçası. Yoksa o köpek bir şey yapmaz bunlar yavru diye ama Derman ne yapacağı açıkçası belli olmuyor. Gel oğlum gel. Evet, bahsettiğim erkek köpek bu. Uzaktan görmüştüm ama dediğim gibi yakından ilk kez göreceğim. Derman sakin ol bak. Derman, Derman, Derman. Hayır oğlum hayır. Buraya gel. Derman, Derman. Bak hele ya.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki eke köpek köpeğe resmen dalmaya gidiyor. Şuraya bak. Derman, Derman, Derman. Şşş, tamam. Şşş, tamam. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir şey olamaz ya. Direkt köpeğe biniyor. Gel, gel oğlum. Gel, buraya gel. Lan nasıl, nasıl bir yavrusun lan sen? Nasıl bir şeysin? Hayır. Derman o dişi. Bak, bu sefer de dişiye saldıracak. Gördünüz arkadaşlar, kocaman köpeği bile korkuttu. Gel buraya gel. Köpek neye uğradığını şaşırdı. Derman hemen sırtına çıkmaya çalışıyor. Gel, gel. Ayka, aferin kızım. Gel. Buraya gel Derman. Buraya gel oğlum. Kocaman köpeği korkuttun lan. Sen ne fena bir şeysin lan. Vallahi hemen sırtına atladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bunu zapt etmek gerçekten çok zor. Eke köpek gibi yarısı kadar neredeyse. Bak bak Derman, Derman. Bak. Yarısı kadar ama forsa bak, dikilmeye bak. Bak. Hayır Derman, Derman. Macera çıkarma bak gel. Kocaman köpek lan sen. Lan sen ciğer mi yedin lan? Lan sen ciğer mi yedin lan sen ne? Lan sen ne şikayetçisin lan? Lan ne şikayetçisin lan sen? Hayır, hayır Derman gel gel. Beraber iyi anlaşın oğlum. Ya inanılmaz bir şey arkadaşlar. Yani altı yedi aylık yavru demek. Yani zor yani, görüyorsunuz kocaman köpek. Şuna bakın arkadaşlar. Bayağı da maşallah çok da heybetli iri bir köpek. Kafa yapısı falan da güzel. Burnunda da hafif alacalığı var. Bu da daha genç, tahminim bir buçuk yaşlarında falandır. Yani buna bile hemen sırtına atladı arkadaşlar. Hiç şakası yok yani. Hadi gel. Koyun sürülerimiz de burada. Şimdi oraya doğru yaklaşacağız. Hadi gelin oğlum. Gel. Gel. Ayka. Gel. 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 Gel oğlum gel. Sakin. Gel. Gel. Ayka. Lan şerefsiz. Lan şerefsiz. Ne yapıyorsun lan sen öyle? Tamam. Hiç şeyde sorun olmadıysa daha sorun olmaz. Derman hemen atladı üstüne. Allah'tan köpek karşılık vermedi. Yoksa sorun çıkabilirdi. O köpek bir defa dermanı tutsa yani çok kötü yapabilir. Çünkü erkek köpek bu daha yavru ama bu cesaretiyle hemen üstüne atladı. Gördüğünüz gibi boyu bile yetişmiyor. Üstüne atladı, o tarafa düştü resmen. <laughs> Lan şikayetçi. Lan sen var ya sen. Şimdi inşallah koyun sürüsüne çok şey yapmazlar. Bakalım onlara nasıl davranacaklar. Hanimiş oğlum? Hanimiş? Gel Yıldız. Yıldız dişi de yetişti bize. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Şimdi buradaki dişilerle de bir karşılaşsa daha sorun olmayacak. Kızım aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aslanım kızım.
Allah'tan karıştırmadın ortalığı. Derman. Lan sakın koyunlara bir şey yapmayasın bak. Tamam mı oğlum? Gerçi kolay kolay bir şey yapacağını sanmıyorum. Ama hiç görmemiş. Ne tepki verecek onu merak ediyorum. Korkup kaçmayasın lan Derman. Sürü kalabalık diye. Gel bakayım. Gel. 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 Şimdi şuradaki dişleri de, de bir koklasalar daha sorun kalmayacak. Şimdi onlarla da ister istemez bir hırlaşma olabilir. Çünkü yabancı köpekler. Şu özellikle kulaklı olan dişi bakın tam sırtta arkadaşlar. Bu hiç koyunun içinden çıkmaz. Diğerleri de lesi ve şila dişi sürekli etraflarda dolanır. Bu da koyunun içinde dolanır. Yani muhteşem bir sürü koruma kabiliyetleri var. Hepsi de çok iyi koyunda. Yani şimdiye kadar kurt falan görülmedi bizim sürüde. Çünkü gerçekten görevlerini iyi yapıyorlar. Gelin bakayım. Koyunlarımız da burada. Biraz yorulduk ama sürünün yanına gelebildik. Gel. Gel bakayım gel. Ne lan bunlar? <laughs> Derman gel bakayım. Neymiş oğlum? Şaşkın şaşkın bakıyor Derman şu anda. Ürkütmeyin, ürkütmeyin yavaş. İyi, çok bir tepki vermediler. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar bence şu anda. Gelin bakayım. Bakın Derman e, çok bir tepki vermedi ama köpek gördüğü zaman tam bir aslana dönüşüyor resmen. Yani erkek köpek gibi davranıyor. Ama bakın koyun sürümüzde bir sorun olmadı. Aferin oğlum. Aferin Derman. Ne de olsa baba Derman'ın oğlu. İllaki işlerinde var. Kızım. Gel bakayım kızım gel. Gel gel. Aferin kızım. Şu. Gel. Derman ne oluyor lan?
Bunların böyle alışmaları çok iyi olacak. İleride sürülere gidebilirler bunlar. Hele ki derman. Ama tabii eke köpekten öğrenmesi gereken çok şeyler var arkadaşlar. Bunlar yavru, koyun süresinde de hiç gitmediler. Yani eke köpeklerle öğreneceği çok şeyler var. Nasıl gezilir, yaban izi nasıl sürülür, nasıl koku alınır, nerelerde gezmesi gerektiğini hep yanındaki eke köpeklerden öğrenmesi lazım. Yani eke köpek dediğim yaşlı, işi bilen, tecrübeli veya işte üç dört yaşında tecrübeli köpeklerden böyle böyle öğrenecekler. Bakın Yıldız mesela o konuda çok iyi, çok tecrübeli. E, Yıldız'la da öğrenebilirler ama işte hep beraber gelmeleri lazım. Böyle sık sık dediğim gibi koyun sürülerine getireceğim onları. Hem onlar için güzel bir yürüyüş olur, spor olur. Hem de böyle böyle alışacaklar. Bakın Derman nasıl tuhaf tuhaf bakıyor. Ne lan? <laughs> Neymiş o? Gel. Hadi. Bak. Hadi oğlum. Bakın Ayka koyunun yanında şu anda koyunu kokluyor. Tam da o tarafta kokladın lan. Güneş vuruyor o taraftan. Gel bu tarafa. Gel. Gel. Aferin oğlum gel. Şimdi ben şu koyunları bir çevirelim karışmadan. Diğer sürü de öbür taraftan geliyor. Oradan devam edeyim. Çok iyi geçti. Gel gel gel, ürkütmeyin lan. Şikayetçiler. Gel. <laughs> Bakın dermana bak, dermana. Şimdi de Şila dişiye tikileniyor. Bak Hayka da yaklaştı. Şila dişi de maşallah. Kuyruk sıfır. Dimdik duruyor. Bak. Dermana bakın arkadaşlar. Resmen eke köpek ya. Herif herif. Herif o herif. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Hiç korkusu yok, görüyorsunuz. Yani kocaman köpeklere daha yavru olması halinde hiç dinlemiyor yani. Baba dermanı aratmayacak inşallah. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim. Başta biraz e, koyunlar da ürküyor aslında. Koyunlara hiçbir şey yapmıyorlar. Gördüğünüz gibi hiç tepki göstermediler. Bir şey yapmıyorlar da koyunlar yabancı köpek oldukları için ürküyorlar, korkuyorlar. O yüzden biraz uzak duruyorlar. Gel Yıldız. Gel kızım gel. Yıldız da yanımda dursun çünkü Lesi ve Zümrüt'le, işte Zümrüt demişim, Şila'yla sorun yaşayabilirler. Dişi oldukları için. Lan şerefsiz, sen hepsini heriflik mi yapıyorsun lan? Sen hepsini heriflik mi yapıyorsun lan? Gel gel gel. Gel. Yıldız. Gel kızım.
Heh, öbür erkek köpek de şimdi geliyor aşağıdan. Gel oğlum gel. Bu erkek de güzel bir köpek. Fiziği falan çok hoşuma gitti. E, damarını falan bilmiyorum. Nereden gelmiş falan tam bilmiyorum ama fiziği falan çok güzel. Kafa yapısı falan. Burnunda da alacalığı var. Allah. Bak Derman. Buraya gel oğlum. O seni aşıdın mı lan? Kocaman köpeğe kafa tutuyorsun lan. Bak hayır, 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 hayır. Derman resmen yarısı kadar ama yüreği ondan fazla <laughs> sanki yani. Bak, bak. Bir parça boyuyla. Herif, herif, herif. Bak önünü kesiyor bak. <laughs> Lan sen var ya sen. Ayka, kızım. Oğlum. Bunda boynunda bir apse var, şiş var sanırım. Boğuşmuş. Çünkü koyun sürülerinde böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Diğer sürünün köpekleriyle. Bunun boynunda bir apse var. Muhtemelen boğuşmuş. Akşam bunun iğnesini falan yapalım. Gel bakalım gel. Ço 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 ço. Yıldız yıldız yıldız. Ya. Ço. Belli yabani falan biliyor arkadaşlar. Bakın kıskılıyor, hemen etrafı arıyor. Bu da bildiğini gösteriyor. Hemen. Ama bayağı elli ayaklı. Ama çok genç belli ediyor. Derman. Aferin oğlum. Bu aralar kurt da çokmuş arkadaşlar. Yukarılarda şu dağın arkasında, üstünde daha doğrusu. Geçenlerde bizim bir komşumuzun iki tane koyununu kapmış. Yer çok uzak aslında, gitmeyi düşündüm ama sordum. Ee, çok bir şey kalmamış, leş falan yani. Ee, neredeyse hepsini bitirmişler. Birkaç kemik parçası ve deri, e, postunu da yemişler daha doğrusu. Birkaç kemik parçası, bir de tüyleri sadece kalmış. Aslında çok uzak olmasa gidip e, orayı da bir gezmek istiyordum ama maalesef çok uzak. İnşallah birkaç gün sonra böyle dağa doğru çıkarabilirsek köpeklerle güzel bir gezi yaparız. Hadi. Hadi oğlum. Hele gelin bakın gelin. Gel bakayım gel. Gel oğlum gel. İlk koyun sürüleriyle tanışmaları bence çok iyi geçti. Çünkü hiç görmemişler, ben ne yapacaklarını çok merak ettim açıkçası ama çok iyi geçti.
Ne saldırdılar ne bir şey yaptılar. Ama koyunların ürkmesi normal. O da dediğim gibi tanımadıkları için. Gel Derman, korkutma lan. Gel Hayka. Hadi oğlum hadi hadi. Bakın koyunlar ürküttüğü zaman o diğer kulaklı köpek hemen havlıyor, savunmaya geçiyor. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel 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 gel. Derman. Ürkütme lan koyunları. Buraya gel. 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 İlk tanışmalar iyi geçti. Böyle birkaç kez daha koyun sürülerinin içine getirsem e, koyunlar da onları tanıyacak, alışacaklar. Ve daha böyle ürkmezler. İnşallah böyle geziler sık sık yapacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.